أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, bin aydan hayırlı olan Leyle-i Kur'an'a kavuşturan sonsuz keremine hamdolsun. Kur'an-ı Azimüşşan'ın şanlı elçisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatu selam olsun. Karanlık gönüllere ışık, hasta kalplere şifa, yolunu kaybedenlere hüda olan, insanlığı cahiliyeden asr-ı saadete yücelten, ayetleri muciz, hükmü kıyamete kadar baki olan Kur'an gecesinde, Kadir gecesinde dualarımızı makbul eyle. Bu sene gönlümüz mahzun, kalplerimiz buruk, mabetlerimiz öksüz, mihraplar kimsesiz kaldı. Kıymetini anladık, huzurunda olmanın, sağlığımızın ve afiyetimizin. Özledik tekrar aynı coşku ve heyecanla omuz omuza saf tutmayı, secde etmeyi, hep birlikte el açıp amin demeyi. Her ne kadar bazı neticeleri ağır olsa da unuttuğumuz değerlerimizi hatırlatan, her ne kadar bize musibet ve afet gibi görünse de hikmetini öğrettiğin şu salgın afetini bir an önce en az kayıpla atlatmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Ülkemizi ve tüm insanlığı bu hastalığın illetinden muhafaza eyle. Gerek kıymetli öğretmenlerimize, gerekse sevgili yavrularımıza şu zorlu eğitim sürecinde güç, kuvvet ve istifade kabiliyetleri ihsan eyle. Öğrettiklerimizi ve öğrendiklerimizi hayır yolunda ifa etmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Şu zorlu hastalık sürecinde fedakarca görev yapan sağlık, emniyet ve hizmet ekiplerine, evde kalma sürecinde sahada halkımıza hizmetiyle katkıda bulunan vefa destek ve benzeri sosyal faaliyetlerde görev alan fedakar kardeşlerimize, bizler camiye hasret iken camideki coşkuyu evlerimize getiren kıymetli Diyanet personelimize şu mübarek Ramazan'ın hürmetine hizmetlerinden muvaffak eyle. Kendilerini her iki cihanda memnun ve mamur eyle.
Her türlü gafletten sıyrılmış vaziyette eski sevinçlerimize, huzurumuza, işimize, gücümüze sağ salim vaziyette kavuşmamızı nasip eyle. Leyle-i Kadrimizi cümle insanlık aleminin Kur'an'ın eşsiz nuruyla parıldadığı bir gece eyle. Bin aydan hayırlı müjdeleri bağrında taşıyan şu mübarek gecenin feyiz ve bereketini cümle ümmeti Muhammed'e bahşeyle. Ramazan'ı uğurladığımız şu günlerde ve gecelerde Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda şefaatçi ve memnun eyle. Hakkımızda şikayetçi eyleme. Bir dahaki Ramazanlara da bayramlara da kavuşmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.